Efe kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe, bugün sizlerle nasıl TeamWiever ile telefonunuzu bilgisayarınıza bağlayacağınızı veya tabletinizi bilgisayara bağlayacağınızı göstereceğim. İlk önce bilgisayarınıza TeamWiever 11 indireceksiniz. Aşağıda linki var. Sonra Google Play Store'a girip telefonunuza QUICK SUPPORT for Samsung indireceksiniz arkadaşlar. Bu kadar basit. QUICK Support for Samsung'a girelim arkadaşlar. Samsung, benim telefonum Samsung S3 olduğu için Samsung olması gerek. Ama eğer sizin telefonunuz başka bir markaysa başka olacak. Bu Android için geçerli, iPhone için geçerli olan o geçerli mi bilmiyorum tam olarak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda fare imlecini görüyorsunuz. Yani ben bunu bilgisayarda kullanıyorum arkadaşlar. Nasıl bunu yapıyorum? Arkadaşlar TeamWiever 11 indirip kuruyorsunuz ve karşınıza diyor ki karşınızdakinin ID. Şu anda ben bağlı olduğu için bana ID'mi göstermiyor ve ID'nizi kimseyle yani bağlı, yani ID'nizi tanımadığınız kişilerle paylaşmayın. Çünkü arkadaşlar eğer siz mesela buradan açtınız, mesela burada Clash Royale gibi oyunlar var. Onları bilgisayarda oynamak istiyorsunuz. Açtınız böyle bağlı. Arkadaşlar sizin ID'nizi gören biri kendi TeamViewer'ın ID'nizi yazarsa sizin şeyinizi kontrol edebilir. O yüzden buna dikkat etmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ondan sonra bir şey daha göstermek istiyorum. Şu anda fare imlecini kaldırdım oradan ve bilgisayar kontrol etmiyorum. Mesela sadece görüntüyü vermek istiyorsanız büyük görüntü, mesela görüntü büyük görmek istiyorsanız sadece kendi elinizle kontrol etmek istiyorsanız, yani şu anda kendi elimle kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi hatta kaldıra bile bastım. Bir de oyun oynamayı deneyelim arkadaşlar. Oh be. Tamam. Arkadaşlar bir an video çekmeyi zannettim çünkü daha demin bir kere başladım videoya. Ne video çekilmemişti. Sesini kısalım. Evet. Ben bilgisayarda oynamak istiyorum. Hani yükleniyor gördüğünüz gibi. Savaş atmayı düşünmüyorum çünkü. Ne bileyim, savaş atmak istemiyorum şimdilik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kanalımız bu kanalıma gelmek isteyen varsa gelebilir arkadaşlar. 1200 kupa. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Gördüğünüz gibi kapatmış benim şimdi uzaktan kontrol şey var. Bakın uzaktan kontrol diyorum ve bağlantı kuruldu. Gördüğünüz gibi bağlantı kuruldu. Şimdi arkadaşlar son bir şey daha göstermek istiyorum. <clears throat> Bununla ilgili. Masa üstüne gidiyoruz arkadaşlar.
Şunu söylemek isterim ki yani herkes, yani bana kızacaklar olabilir, yani kızacaklar neden, şimdi bunu indirdim, bir telefon kasıyor. Dur bir dakika. Şöyle yaptığım zaman gördüğünüz gibi çok kasarak geliyor bu program yüzünden. Ama telefonumda hiç öyle kasarak gelmiyor şu anda benim gördüğüm kadarıyla. Mesela şimdi burada şöyle yaptığım zaman telefonda kasarak geliyor. Ama kendim yaptığım zaman burada kasarak gelse bile kendi telefon ekranında gayet düzgün bir geliyor. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada TeamViewer ve Quick Support'un linkini açıklamadaki kısımda bulabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.